Akrep burcunu çok enteresan bir Mart ayı bekliyor aslında. Çok hareketli, akreplerin çok popüler olacağı bir dönem söz konusu. Güçlerini, iktidar savaşlarını kazanacakları, bu zamana kadar yapmış oldukları ne varsa, emek verdikleri, zorlandıkları, elde etmek istedikleri ne varsa bu ay içerisinde onların müjdelerini alabilirler. Özellikle Akrep burcu Satürn etkisiyle birlikte zor bir yıla, 2014'te zor giriş yapmıştı ülkemizde Akrep burcu, ama bu ay içerisinde bir soluk alma, es verme dönemi var. Evren ona bir rahatlık getiriyor. Çünkü bu kadar çok sıkıntının üzerine her ay böyle giderse çünkü ne yapacağını bilemez. Akrep burçlarının bu ay içerisinde muhteşem müjdeler söz konusu olacak. 15'i, 16'sı, 17'si onlar için bir evrim ve yeni bir devrim söz konusu olacak. Aşkla alakalı ummadıkları insanlarla karşılaşabilirler. Bitmek üzere olan evlilikleri, bitmek üzere olan ilişkilerini toparlayıp tekrar yeniden bir soluk getirebilirler. Yeniden başlayabilirler. Tam maddi anlamda bittik dedikleri anlarda bu ay içerisinde para gelecek onlarda. Bekledikleri hukuki cevaplar varsa sıkıntı yapmasınlar. Onların istedikleri gibi sonuçlanacağı, yani güzel bir ay onları bekliyor akreplerin. Önümüzdeki ay biraz daha iyi olabilir ama fakat bu ay içerisinde ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar, hızlı hareket etsinler, hızlı düşünsünler ve ilk düşündükleri, ilk karar verdikleri şekilde hareket ederlerse bu ay onlar için çok kazançlı olacağını söyleyebiliriz.